Evet, bir cuma akşamı yine sahayı gençlere bıraktık. Bu cuma biz oynamıyoruz. Yine gençler oynayacak. Ve bugün bir Galatasaray formalı yoğunluğu var. Herkeste bir Galatasaray forması.
Bir dakika bir sayalım burayı.
Neden Galatasaray forması?
He?
He?
Galatasaraylı oldum.
Osimhen'den dolayı değil mi?
Yo.
He?
Yo, ben on bir yıldır.
He? Hep Osi- Osimhen'den dolayı değil mi bunlar? Hep Osimhen'den dolayı değil mi bunlar he? Hepiniz forma giymişsiniz.
Benim
Osimhen'den dolayı değil mi he?
Git sen git sen köy takımı olsa da olmasa da
Gençler ne oldu?
Sizin, sizin Osimhen'iniz varsa bizim de Şenol Güneş'imiz var.
Galatasaray.
Neyiniz var? Ne oldu?
Allah için bir şey diyeceğim.
Hocam.
Neyin
Evet.
Hocam ne açık ne dediniz daha demin? Ne açıklama yaptınız?
Onların Osimhen'i varsa bizim de Şenol Güneş'imiz var.
Çok iyi dediniz ya. Trabzonspor, Şenol Güneş hocam.
Ayhan Mert Hakan Yandaş.
Bıyır. Mert Hakan Yandaş mı?
Gel hele.
Hocam. Hocam babası. I am Mert Hakan Yandaş diyor ya.
Tabii ki.
Oğlum sen, sen ahlaklı, zeki, çevik ve çok dürüst, temiz bir insansın. Nasıl Mert Hakan Yandaş ya?
Barış Alper. Ya.
Adamların kıyasladığı şeylere bak, tiplemelere bak ya.
Çalışıyor efendim.
Ne elin ovuştu. Şu o hareketlerine yakalandın kameraya. Yakalandın kameraya. He?
Yakalandınız beyefendi, yakalandınız.
Karşı takıma gireceğiz.
Evet.
O nasıl kelimeler oğlum? Bunu kırmızı kartla şimdi atalım mı?
Hocam nasıl kelimeler kullanıyor ben onu anlayamadım ya.
Evet. Sen niye Galatasaray forman yok?
Siz Galatasaraylı değil misiniz efendim?
Yıkamada mı? Oğlum sizin formanız kirli ki zaten.
Siz Galatasaraylı değil misiniz?
Yıkasan ne olacak? <laughs>
Siz Galatasaray değil misiniz?
Evet.
Ezeceğiz.
Ezeceksiniz mi?
Trabzonspor formalı Muhammed Eymen arkadaşımız alıyor ya, cıvıklık yapıyorlar.
Ya hadi başla başlayacaksan başla. Nasıl hakemsin sen ya? Vurun şuna ya. Vur, vur.
Başlayacak mı?
Oğlum bak.
<laughs>
Başlayacak mı?
Bak daha görünmemiş mi? Atarım bak görürsün bak.
Sıkıntı çıkarıyor bazı arkadaşlar.
Hocam. Hocam kartlarınız var hocam.
Hocam ne zaman başlayacak?
Çok çok bir sürü her yerim kart dolu.
Hocam nereden aldınız o kırmızı kartı?
Çok ilgi ilgi ilgi.
He?
Çok iyi kartlar ya, güzelmiş kartlar.
Çok.
Aha evet.
Aa, kırmızı kart çekti, kırmızı kart. Kırmızı kart uzattı Muhammed Eymen.
Trabzon'da bir futbolcu vardır hakem kırmızı.
Salih Dursun.
He, aynen.
<laughs> Merhaba, siz kimdiniz?
Ahmet Tarık Topçu.
Balgat Spor mu diyor?
Evet, Balgat.
Siz de mi Osimhen aldınız? Kimi aldınız?
Ya biz temsilciyiz be <laughs> abi.
<laughs> İyi bakalım. Hocam hadi başla da izleyelim artık ya.
Trabzon kalecisi yok ya.
Ya boşa kalecisi olsun ya. Ne olacak ya? Hadi ya.
Başlasın.
Hadi ya. Ve maç başladı, mükemmel. Yine bir topun peşine otuz kişinin koştuğu. seksen sekiz tane oyuncunun arka arkaya koştuğu.
Evet.
Bir topun peşinde bu kadar mı insan koşar? Evet, yıkın yıkın. Galatasaraylı değil mi? Yıkın onu.
Galatasaray, Trabzonspor.
<laughs> Evet, kameramanın müdahalesi.
Evet.
Evet, yine sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz kişi bir topta.
Ya mahalle maçı gibi oluyor ama ya.
Mahalle maçı gibi. Zaten mahalle maçı. Evet. Bir Galatasaray hegemonyası var bugün. Herkes Galatasaraylı. Oo, gidiyor ama vuramadı. Eymen ne yapıyor Eymen? Ve işte burada Yusuf. Yusuf Yazıcı.
Başladı.
Ya asist yapacağım ya da.
He? Ya asist mi yapacaksın? Evet, orada biri uçtu. Oo, Yusuf'tan mükemmel bir müdahale. İşte Osimhen'e çalım attılar.
Oldu. Çok iyi vuruş oldu Erkan için. Tarık paslaşıyor. Şu anda
Evet oğlum, evet oğlum, evet oğlum.
Evet oğlum, evet, hadi oğlum, hadi. <laughs> Oo, hareketlere bak. <laughs> Oo, Osimhen'den mükemmel hareketler. Herkes Osimhen bugün. Yusuf'tan yine mükemmel bir müdahale. Oo, başka bir Osimhen. Of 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 of.
Duruyorlar. Ufuk topa güzel bir müdahale yaptı.
Oo, Muhammed Eymen bedavadan gol mü atacak, atamadı. Evet, evet.
Kaç?
Nasıl out be? Nasıl out?
Hakem out dedi.
Yürü out. Oo, kap onu.
Ufuk top oynama, çok top oynama. Pas ver.
Muhammed Eymen kalenin önüne git Muhammed Eymen.
Ne arıyorsun orada?
Tarık koşturdu.
Gel buraya.
Sıkıntılar yaşandı. Hakemler oradan
Oğlum herkes o tarafta ya, sen hemen kalenin ortaya da geleceksin. Kullanır kullanır.
sıkıntı ne sıkıntı?
Hızlı, hızlı, hızlı.
Hızlı koşuşturun arkadaşlar.
Evet.
Hızlı koşturmak şart yani futbol için.
At onu. At onu.
Atamadı. Aa, İlhan gelmiş. İlhan'a gidip biraz takılalım. Sütçünün oğlu İlhan.
Hayır hayır. Ha, Aa, güzelmiş. Gir çekil çekil.
An itibariyle İlhan burada, İlhan kaleci
<laughs>
Buna karşı taraf Galatasaray'la.
İlhan. İlhan buranın kalecisi.
Kameraman Trabzon.
Ertan burada, Ertan Ertan.
Evet. Ne diyorsunuz?
Ben ne yapayım?
Maç hakkında ne diyorsunuz?
Efendim ne diyorsunuz?
Onlar Galatasaraylı olduğu için hakem de Ayağım Mert Hakan
Lan
Ertan burada, Ertan.
Yandaş.
Ertan.
oğlum Mert Hakan iyi bir futbolcu değil lan.
Ertan.
Hıyarın teki.
Kimi yarın tek hocam?
Mert Hakan ya.
Mert Hakan.
Oğlum güzel oyuncular örnek al.
Galatasaraylı mı ne? Mert Hakan.
Ne bileyim adı gibi değil ama değişik bir tipleme.
He. Anladım.
Evet evet git.
Levent.
Oo!
Levent sarı yerlerine
Ya öyle olmaz. Öyle olmaz.
Hayırdır lan?
sıkıntı.
Vurun lan, vurun lan. <laughs>
Olaylar çıktı burada, olaylar.
Hocam, hocam.
Evet.
Arkadaşa hatta kırmızı bile kırmızı bile verebiliriz. Yok, yok, yok.
Sarı kart.
Kaybol.
Gidin gidin.
Sinir ettiler hakemi.
Beyler gidin.
Oyunda sinir ettiler.
Senin yöneteceğim maça tüküreyim.
Yok.
Al bak bu sefer daha yeter.
Bak öyle maç öyle yok. Öyle yok bir daha. Sakın öyle faul yok.
Bilerek yapmadım Ali Koy vallahi ya.
Maçta sıkıntılar yaşandı.
Lan gördük lan. Geldin böyle yaptın.
Maçta sıkıntılar yaşandı. Niye yaptın?
Topu almış
Niye niye?
Hadi oğlum hadi top oynayın lan.
koşuyoruz ya.
Kırmızı kart o.
Hakem sinirlendi.
Normal maç olsa kırmızı kart.
Hakem top oynama.
Allah Allah.
Kimin oğlu hocam o?
Tepki gösterdi.
He?
Bilmiyorum ki ya, uzun saçlı bir, bir abi vardı uzun saçlı.
Sıkıntılar var mı? Sıkıntılar hakem bey.
Uzaklaştır.
Evet.
Evet, sıfır sıfır devam ediyor. Yine bir topun peşine beş on kişi koşuyor.
Yapıyor arkadaşlarımız.
Evet.
Çok iyi oynayışlar.
Ya illa geriye geleceğiz ben.
Tarık.
Evet evet bir anlasaydın onu.
Muhammed Eymen'den mükemmel hareketler.
Pas ver pas ver aferin.
Ufuk'tan mükemmel hareketler.
Bir Osimhen daha, bir Osimhen, bir Osimhen'e pas attı.
Paslaşıyorlar. Çok güzel pas hareketler efendim.
Hadi Eymen.
Kafayla vuruş. Çok iyi bir hareket. Kafa vuruşuyla.
Oo, Muhammed Eymen'in şutu direkte patladı.
Direkt direkt. Güzel bir şut.
Maçın en önemli pozisyonu Abdülkadir Ömür, Muhammed Eymen Pekdemir'den. Babası gibi direğe takıldı.
Evet. Helal. İyi bir şut.